Şimdi ekibimle birlikte listeyi belirleyeceğiz. Bu süreçte zorlanacağız çünkü sadece üç oyuncu ekleyebiliyoruz. İsterseniz beş oyuncu çıkartın, yine de sadece üç oyuncu ekleyebiliyorsunuz. Bu bazı takımlar için mantıklı bir durum değil. Özellikle sakatlıklar için ekstra bir hak tanınabilirdi. Çünkü Icardi büyük bir sakatlık yaşadı. Kulüpler bu tür sakatlıklar için ek bir hak alabilmeliydi ama maalesef böyle bir imkan sunulmuyor. Bu bir açıklama.
Evet, burası
Bir de V A R'a geleceğiz abi. Bunun, bu kısım
evet, burası aslında işin en ilginç yanlarından bir tanesi. Şimdi şöyle bir ilginç yanı. Şimdi bizim burada bazen takımlar şeyle oynuyor, yurt dışından takımlarla oynuyor.
Hı hı.
Buradan gazeteler, işte dijital uzantılar şöyle yapıyor. Ee, Stephen, e, Muhammed, efendim, Anderson sakat. O takımın üç tane hı hı. önemli oyuncusu. Anderson sakat. İyiyiz diyor biz. Gelecek ya. İki tane kırmızı kart var diyor Alman takımında. İşte milli takımda da öyle oluyor.
Cezalı.
İşte bankosunda bir on bir kuruyor kafasında.
Hı hı.
İşte Portekiz takımında yine diyor ki aa hepimiz seviniyoruz. O eksikmiş filan diyoruz rakip. Eksik geliyor diyoruz. Ya da biz eksik bir takıma gidiyoruz. Tamam hallederiz işimizi diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu oyunun kurallarını koyanlar da esasen bütün bunlar deneylerden gelen işler ya. Bir deneyden geliyor. Diyor ki aslında bu kuralı koyan. Bir futbol takımındaki tüm oyuncular birbiriyle eşdeğerdir diyor kuralı koyan.
Hı.
Mauro Icardi varsa Ahmet Kutucu, Alvaro Morato'nun söylediği gibi <laughs> Ahmet Kutucu da iyi bir oyuncudur. Değilse de olmalıdır diyor. Değilse de olmalıdır. Şimdi ebeveyn arkadaşlara Özgür Bolat kitaplarını öneririm. Dostumuz, arkadaşımız Özgür Bolat kitaplarını öneririm. Oralarda cezalandırmanın, övmenin, baş tacı etmenin neler olduğunu. Şimdi konu öbür tarafta eksik olunca bizim için sevindirici oluyor ve umut var oluyor. Fakat Icardi sakatlanınca orada bir, bir tane kelimelendirme yapmış Okan Buruk. Çok güzel bir kelimelendirme. Aslında bütün, bütün bu adillik, adalet beklendi tartışmasını açıklayan iş. Adalet istiyoruz. Kendimiz için değil, herkes istiyoruz. Herkes için. O ne güzel kulağa o kadar güzel gelir ki bunlar. Bak şöyle demiş. Ee, şurayı bir bulayım da. Siz, ha, şuradaydı. Bak buldum bunu.
Bu arada gerçekten çok komik mesajlar.
Bak. Şimdi diyor. E, isterseniz beş oyuncuyla çıkartın. Yine de sadece üç oyuncu ekleyebiliyorsunuz bu çıkanlara. Şimdi dikkat. Daha önce söylediğim gibi, ben atlamışım, daha önce de söylemiş. Daha önce söylediğim gibi diyor.
Görmedik mi?
Bu bazı takımlar için mantıklı bir durum değil. Kim için? Bazı takımlar.
Bazı takımlar.
İşte kural her takım için olduğunda. Hani herkes için adalet istiyoruz ya. Bazı takımdan söz etmiyor. Icardi'nin takımından söz etmiyor kural. Kural diyor ki her takım için.
Yani bunu beşti, üç tane değiştireceksin, üç değiştir diyor. Kolombiyalı da üç değiştirsin diyor. Moğolistanlı da Türkiye'deki de üç değiştirsin diyor. Biz diyor sende Icardi var, efendim Pele var, Maradona var diye bakmıyoruz diyor. Kuralın, adilliğin ölçütü bu. Bazı takımlar demiş meğerse daha önce. Şimdi sabah okurken fark ettim bunu. Bu bazı takımlar için mantıklı bir durum değil. Niye mantıksız bir durum? Hani bazının dışında kalan takımlar için niye mantıklı? Öyle ya, bazılar için mantıklı değil. Bunlar için onlar yirmi tane takım, elli tane takım.
Niye abi? City, City de Rodri sakatlandı. Artı bir kişi eklese fena mı olur? Kötü bir istek mi bu?
Fena olmaz. Fena olmaz. Yanlış olur. Yanlış olur. Çünkü oyun böyle eşitleniyor. Yani senin oyuncuya yüklendin. Daha çok maç yaptın. Riski var mı bunun? Daha çok para kazandın.
Evet.
Türkiye Kupası oynadın, UEFA Şampiyonlar Ligi oynadın, düştün Avrupa Şampiyon UEFA oynadın, kendi ligini oynadın, çok kazanıyorsun. O arada da bir risk içermeye başlıyor bu sakatlanma riski. İçinde bu da var. Hani diyorsun ya üç günde bir maç yapıyorum, iki günde o iki saat dinlendi, ben yarım saat eksik dinlendim gibi şikayetler. Oyun böylece kendisini bu ekosistem içerisinde eşitliyor. Sen farkı etmiyorsun. Sen hep avantaj peşindesin. Ya kardeşim o kadar para harcadık. Biz işte kulübümüz o kadar yatırım yaptı. Bak bizim yabancı kuralı bundan çıkıyor. Ya o kadar oyuncu aldık diyor. beş sene kontrat yaptım. Ben ne yapayım bu oyuncuyu diyor. Şu anda bir sürü takımın elinde fazla oyuncu var. Sabah bir okudum.
Evet abi.
Fenerbahçe üç tane yabancı alıyorlar. Haberin başı şöyle diyor. Ya on dört yabancı var, on beş tanesi var. Bir tane fazla zaten diyor. Maximin'i gönderemeyince diyor. O yeni gelen çocuğu Eyüp'e gönderecekler diyor. E, haberin al. Ama diyor orada da bakıyor, Dunkirk'te de bakıyor bilmiyor. Ya yapma artık bunu. Ya yapma, matematik oturmuyor. Yani sayısal olarak oturmuyor.
Alma artık.
Buradaki bu bazı takımlar için mantıklı bir durum değil. Değil, mantıklı bir durum. Çünkü bir mantıklı durum <coughs> tüm takımları kapsadığında anlamlı olur. Sen de bu duruma Ahmet Kutucu'yla devam edeceksin. Almışsın bak Alvaro Morata'yı. Almadı mı? Birçok ülkedeki birçok takım alamıyor bu oyuncuyu.
Aldı.
Alabilir mi? Alvaro Morata gelir mi her takıma?
Gelmez abi.
Yani almak istesen, para verdim desen de birçok takıma gelmezler.
Gal Gal
Sabah okuduk. Sergio Ramos Monterrey'e, tam Meksikalara gitmiş. Anlattım biraz. Bakın bunların üzerinde sponsorluklar var. Oynamaları gerekiyor. Belli menajerlik ilişkilerine bağlıdır. Bu sadece büyük futbolcu olduğu için sadece bu nedenle alınmaz. O menajerlik ağları oralara oyuncular gönderir, oralardan oyuncular alır. Hollywood'da bazı büyük aktörleri ya da aktrisleri Böyle çok suya tirit filmlerde oynatırlar. Sabun köpüğü filmlerde. Ya dersin ki bu adam bu filmde nasıl oynamış? Hiçbir şey yok filmde. Ya da bu, bu, bu oyuncu burada nasıl oynamış dersin. O sözleşmeye eklerler onu. Yani iki tane de böyle filmde oynayacak sana. <coughs> Bak sana bu filmi veriyorum ama ileride bununla Oscar Moscar alırsın. Ben onu bilmem. Bu iki üç tane de bizim şeyimizi sağla yani.
Bunları unutmayacaksın.
Bizim alanımızı genişlet diye. Bunlar da biraz böyle işler.
Gal Gal Galatasaray Life demiş ki Cem abi, Ahmet Bey sorar mısın? Mourinho'nun